Selamlar, merhabalar herkese. Ee, bugün çok bilinmeyen oyunların, mesela Röki gibi yeni çıkmış bir oyun. İnceleme seri tarzında e, bir başlangıcını yapalım istedim. Oyunun adı Röki. Ee, kuzeyde geçiyor. Ben de hakkında çok bir şey bilmiyorum. Deneyeceğim şimdi. Birlikte bir bakıp öğrenelim bakalım. Yeni bir oyun başlattım. Hikayesi güzel diyorlardı.
Oh, Lars. Lars. Lars.
<laughs>
Mm. <laughs>
Diyor ki e, orada ne yapıyordun diyor.
Mm. <laughs>
Orada suda bir şeyler karıştırıyormuş. İşte e, bir şeyler aradığını söylüyor. O da eminim diyor. Şimdi eve gitme zamanı diyor. Hayır, gitmeyeceğim diyor. Evet, bakalım ne oluyor burada? Nereye gidiyorsun?
Lars.
Evet, kız yine kaçtı. Yapma falan derken kızı yakalamaya gideceğiz galiba. Evet, shift'te sprintimiz varmış. Bu arada ortam çok güzel.
Lars. Mhm.
Yanlış yerden mi gidiyoruz? Ha, evet.
Hmm.
Heh.
<laughs> Huh? Mama?
Evet, oyun oynuyorlar. Bu benim e, yeni canavar en iyi arkadaşım diyor. E, kardeşimi uzak tut diyor. O da göreceğiz diyor.
Ah.
Ee, belki onu eve getirebilecek bir şeyler bulabilirim diyor. Ne bulabiliriz? Bu ne? Evet, snowball. Nasıl kullanacağız?
Hmm.
Backpack'imizi I ile açabiliyormuşuz. Ee, hold and drag drop into something. Evet, böyle oluyor galiba. <laughs>
Yes.
Evet, kendisine Tov the Canavar Slayer diyor. Canavar katledici. Evet, e, onu üzdün diyor. E, özür dile diyor. Evet, özür diledi. Hadi gidelim açım diyor. Canavarla oynamak istiyorum diyor. E, <laughs> seni yiyeceğim şimdi diyor.
Hmm. <laughs>
Koysan iyi olur Tomte diyor. Bu arada journal'ımızda ne var? Map. Notlar. Chapter one Home Time. O güzel notlar var. Page'ler var. Garip bir oyun gibi duruyor. Neyse, ev nerede? Bu kız da çok yaramaz. <laughs> Troll var diyor köprünün altında.
Hmm.
Ee, onu fazla ileri gidip kaybetmesek iyi olur. Ne oldu sana diyor. Yaralandın mı diyor, ağlıyor. Ne olmuş ona gerçekten? Aa, sadece oyuncaklarını düşürmüşsün diyor.
Ee, geri verelim buna oyuncağını, yerden aldık. Evet, iyi, temizleyelim diyor. Oo, gözü kaybolmuş. Gözü çıkmış.
Aha.
Evet, başka bir büyük canavar oyuncak gözünü çıkarttı diyor. Yardım et ona diyor. Doktor Tova ona yardım edecekmiş. Garajda belki bir şeyler vardır diyor. Journal'ımıza yeni bir şeyler geldi.
Huh?
Ee, tamam, mister Jotun'u tamir edeceğiz. Garaj nerede? Şura mı garaj dedi? Muhtemelen. Papa'nın arabası öldü mü acaba?
Huh? Hmm. Ah.
Ha evet, yapıştırıcı buradaymış. Aldın mı peki? Aa, nice.
Aha.
Okey. Ee, şeyin üstüne götürerek tamir ettik. Bu arada badge diye bir şey var. Craft person. Ee, Okey, bu badge'ler achievement gibi sanırım. Okey, daha iyi hissediyor, onu tamir ettik. Al bakalım.
Wup, wup, wup.
<laughs> Evet, mister Jotun yani oyuncak sana teşekkür etti diyordu. Takto, you can be my friend now. Artık arkadaşım olabilirsin diyor. Haydi gidelim eve. Aha, bu adam kim? Aa, babamız. Yemek için ne yiyeceğiz diyor. Ne yiyek diyor. Flash e, F ile ne yapabileceğimizi görüyoruz. Ee, kötü şeylermiş. Ne var acaba yemek?
Ee, evet, yumurta. Yumurtayı çırpalım mı?
Ah. Hmm.
Ee, peki bunu nasıl çırpacağız falan? Ha, evet.
Huh?
Bu orada çalışmayacak. Peki bunu ne yapmamız gerekiyor? Bilemedim. Bir bakalım ne yapabilir. Aa, şurada tava var. Yeni gördüm.
Huh?
Tamam.
Huh.
Aa, şimdi şu yumurtayı içine... Aa, ilk bunu ısıtmamız lazımmış. Okey.
Hmm. Aha.
Evet, sanki şimdi ısıtacak bir şeyler atacağız içine. Yumurtamızı koyalım.
Oh.
Evet, omlet gibi bir şey oldu.
Hmm.
Evet, otur diyor. Yemek neredeyse hazır diyor.
Duve.
<laughs> Tabii diyor, yeniden mi yumurta yiyeceğiz diyorlar. Evet, bu seni güçlü ve büyük yapacak diyor. Pancake istiyorum diyor. Bu yumurta diyor e, veya diyor belki annesinin yaptığı şu herringlerden bulabilirmiş.
Hmm. <laughs>
E, eğer diyor hepsini yersen belki diyor e, mister Jotun gibi bir dev olacaksın diyor. O oyuncak gibi yani. Yatma zamanı e, küçük Tomte diyor. Fakat ben yorulmadım diyor. Seninle birlikte uyumamama izin ver diyor. Ayakta kalmak istiyor. Tamam, devam et diyor. Ee, yeni bir kitaba başlayacağız diyor. Bir dakika sonra kalkacağım diyor.
Hmm.
Ee, ışığı düzeltmemiz lazım diyor. Ateşi pardon.
Huh.
Nasıl oluyor?
Ah.
Ee,
Aha.
Evet, dry firewood. Şunu içine atarsak galiba olur. Evet, oldu. Babamızı sıcak tutacağız. Bunu ne yapalım? Evet, mister Jotun'u düşürmüş. Bunu da atmamıza gerek var mı? Nereye gitti bizimki? Yukarıda mı?
Oh. Hmm. Oh.
Bana da yemek yaptın mı diyor. Yaptım, sana da bıraktım biraz diyor. Sen iyi bir kızsın diyor. Ee, geceye kadar, gecenin geç saatine kadar ayakta kalma diyor. Ben o da kalmayacağım diyor.
Oh. Oh, nei. Ah.
Bakalım bizim kızı bulalım. <laughs> Kız değil, oğlanmış. Kitap okuyacaktık değil mi?
Aha.
Ee, orman hikayeleri diyor. Ee, bu benim olmalı diyor. Uyuma vakti diyor. Hala sabah ama diyor. Işık var diyor. Ee, kararacak yakında diyor. Özel, özellikle sen gözlerini kapadığında diyor. Buna kitap okuyacaktık ya.
Hmm.
Evet, nasıl okuyacağım buna? Ha, şurayı kapatalım. Okey okey. Uyuyamıyor kız. Sonra ee, bu neymiş?
Ah. Ah.
Evet, bedtime için çok iyi değil. Bu ne?
Aha.
Ee, su damlıyor. Okey, şimdi kapattık şeyi. mister Jotun'u istiyor. Yere, yere düşürmüştü. Verelim bunu. Al bakalım. Tekrar düşürmüşsün onu diyor. Ee, bir dahaki, bir dahakine yerden almayacağım onu diyor. Tamam Little Tom de e, hikaye zamanı diyor.
Ha.
Ee, Jötnar ve bebeğinin e, bebeğine ne dersin diyor. Evet evet diyor. Evet, bu annemizin favorisiydi diyor.
Uh-huh.
Her zaman bunun doğru olduğunu söylerdi fakat bir şey ifade etmiyor yani.
Hmm.
Doğru değil gibi diyor. Tamam tamam hadi okuyayım diyor.
Hmm.
Ee, diyor ki dört tane büyük gardiyan oradaydı diyor. Ee, Yor gününde diyor. Diz Jötnar, Jötnar diyor gardiyanlığını yapıyordu Ancient Forest'ın, yani e, o eskiden hani Ancient derler, anladınız onu, e, ormanın hikayesi diyor.
Hmm.
E, sabırlı Jötunborn e, Coated Brown as Dying Leaves. E, Leaves'ler gibiydi diyor. Ah, çok hikayeci bir şey. Nasıl çevireceğimi şey yapamadım bunları.
Hmm. Hmm.
Neyse, bunlara sonra bakarız.
Hmm.
Ee, klasik bir hikaye gibi ya.
Hmm. Hmm. Ah.
Evet, bu hikaye beni çok yordu diyor. Gözlerimi açık tutamıyorum diyor. Uyuyalım.
You there?
Lars uyandı. Tove diyor. Ne oldu? Altına mı işedin yoksa?
Saat kaç diyor. Ee, çok soğuk diyor. Isındığından emin ol diyor. Fakat sen hiçbir zaman tek başına gitme dedin diyor. Evet söyledim böyle bir şey diyor. Evet üstlerini ve ayakkabılarını hızlıca giyin diyor. Fakat e, oyuncaklarını götürmek yok diyor. Hadi hızlı gidelim diyor. Haydi bakalım nereye gidiyorsak. Babamız e, yine uyuyor. Fire gittikçe azalıyor diyor. Şunu bir közleyelim. Adamcağız üşümesin. Tahta bitti mi? Evet. E, hepsi yeniden hazır diyor. Sen tuvalete mi gidiyorsun şimdi? Öyle galiba.
Hmm.
Hadi gidelim diyor Tiny Tomte. <laughs>
Aha.
e, Tomte e, çok tiny diyor yani küçük ve e, trick yani numaralarla numaralar yapardı diyor ve ev işlerine yardım ederdi diyor.
Oh.
Evet belki sen haklısın diyor. Ya o evet kargalar diyor. Burada ne yapıyor bunlar diyor.
Ah.
Ta, ne oluyor burada? Ee, burada bekliyorum çabuk git gel diyor. Evet ilk bölümü burada bırakacağım. Belki bir şeyler başlıyor gibi olabilir. Bence bilemiyorum. Bakabiliriz, hikayesi güzel gibi. Ee, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.